Dünya optimal zaman çizgisi gerçekliğini belirlemek için ortak bilincimizi kullanıyoruz. Bu düşünce kolektif bilinç ve zaman çizgisi değişimi kavramlarına dayanıyor. Farklı spiritüel ve metafizik öğretilerde insanlığın bilinç seviyesinin gerçekliği şekillendirdiği söylenir. Eğer dünya için optimal zaman çizgisini belirlemek istiyorsak şu konular üzerinde durabiliriz. Ortak bilinç ve gerçekliği şekillendirme, kuantum fiziğinde gözlemcinin gerçekliği etkileyebileceği fikri bulunmaktadır. Çift yarık deneyi gibi. Eğer kolektif bilinç belirli bir geleceğe odaklanırsa, o zaman çizgisinin gerçekleşme ihtimali artabilir. Meditasyon, bilinçli niyet koyma ve küresel farkındalık hareketleri bu fikre dayanır. Örnek, küresel meditasyon deneylerinde belirli zamanlarda büyük grupların barış ve uyum için meditasyon yaptığı ve bunun ölçülebilir değişiklikler yarattığı iddia edilir. Zaman çizgisi kavramı ve paralel gerçeklikler, zaman çizgisi timeline kavramı birden fazla olası geleceğin var olduğunu öne sürer. Seçimlerimiz ve kolektif düşüncelerimiz hangi zaman çizgisine kayacağımızı belirleyebilir. Optimal zaman çizgisi kavramı en iyi geleceğe yönlenmeyi amaçlar. Örnek, bazı spiritüel öğretilerde pozitif bir zaman çizgisine kaymak için insanların birlikte pozitif bir bilinç durumu yaratması gerektiği söylenir. Dünya için optimal zaman çizgisi nasıl tanımlanır? Barış, refah ve sürdürülebilirlik içeren bir dünya mı? Teknolojik gelişmelerin etik bir şekilde kullanıldığı bir gelecek mi? Bilinç seviyesinin yükseldiği, spiritüel olarak aydınlanmış bir insanlık mı? Büyük grupların aynı anda olumlu niyetler koyması, bilinçli seçimler yapmak, birey olarak hangi enerjiye katkıda bulunduğumuzu fark etmek. Frekans yükseltme çalışmaları, sevgi, şefkat ve birlik bilinciyle hareket etmek, eğitim ve farkındalık artırma, daha fazla insanın bu konseptleri anlamasını sağlamak. Örnek, Gregg Braden, David Wilcock gibi araştırmacılar, kolektif bilincin fiziksel dünyayı etkileyebileceğini öne sürer.